Almanya'da karı koca sabah kalkıp işe gidiyorsanız, karı kocanın maaşı üç bin iki yüz euroyu bulmuyorsa yokluk seviyesinde ve açlık seviyesinde yaşıyorsunuz abi. Burada karı koca çalışmadığınız müddetçe hiçbir şey yapamazsınız abi. üç bin euronun altında maaşınız varsa yokluk seviyesinde, açlık seviyesinde yaşıyorsunuz. Burada öyle dışarıdan du- duyma kulaklara, kulaktan duyma laflara inanmayın. Yani kira yardım var, bilmem ne yardım var. Bunlara inanmayın kardeşim. iki bin üç yüz, iki bin dört yüz euro maaş alan bir insan Almanya'da kira yardımı alamıyor abi. Ben işin içindeyim. Ha. Burada adam gibi güzel yaşamak istiyorsanız karı koca üç bin iki yüzün üzerinde maaşınız olacak. Yoksa burada geçinemezsiniz abi. Ben açık konuşuyorum. İstediğinizi alamazsınız, istediğinizi yiyemezsiniz, istediğinizi giyinemezsiniz, istediğiniz her şeyi yapamazsınız kardeşim. Ha, geçiminiz olmasını istiyorsanız dört dörtlük evinizde hiçbir şey bozulmayacak. Her şey ucu ucuna gelecek. Arabanız bozulmayacak. Evinizde hiçbir şeyiniz bozulmayacak. O zaman burada geçim olur.